Evet arkadaşlar, merhaba. Kocakafa.org Uzaktan Eğitim Gazi Hoca. Bugün 15 Kasım saat 15.10. EKPSS sınavı önce Nisan, sonra Ekim, sonra ileri bir tarih, sonra Kasım, sonra 15 Kasım, nihayet bugün bitti. Biz bu Kasım'da 15 Kasım EKPSS 2020 ile ilgili siz arkadaşlarla çok şey paylaştık ve bundan sonra paylaşmaya devam edeceğiz. 15 Kasım yani bugün saat 16'da YouTube kanalımız olan Koca Kafa E-Eğitim'de 2020 EKPSS ile ilgili sınav nasıldı? Hangi ders daha seçiciydi? Hangi ders daha kolaydı? Artı matematik soruları, Türkçe soruları, tarih soruları, coğrafya soruları, güncel sorular, anayasa neydi? Sınavın zorluk derecesi neydi? Sınav puanlandırması nasıl yapılacak? Bundan sonra neler yapılacak? Bunlarla ilgili en geniş, Türkiye'de en yetkin kurum olan EKPSS ile ilgili Kocakafa.org'da saat 16'da YouTube kanalında sizlerle beraberiz. Ne kadar çok katılım olursa, ne kadar çok sizden farklı sorular gelirse sizlere o kadar çok yardımcı oluruz. Yaklaşık olarak bir 47-48 dakika sonra YouTube kanalımızda bekliyoruz. Saat 16 Koca Kafa E-Eğitim. Teşekkürler arkadaşlar.